Herkese merhaba. Yeni fragman videosuna hoş geldiniz. Yaman ve Seher'in sevgililer gününü birlikte geçirmesini istiyorsanız, ayrıca İkbal'in planlarının başarısız olmasını da istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve hep birlikte sayımızı görelim. Yaman kime güvenmeyi seçecek? Yaman sevgililer gününde Seher'e ne hediye almayı planlıyor? Yaman ve Seher aşkını bekleyen büyük zorluklar neler? Zuhal ve İkbal'in hain tarafları ortaya çıkacak mı? İşte bütün sorularınızın yanıtlarını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları da öğrenebilmek için videoyu sonuna kadar dikkatle izlemeyi unutmayın lütfen. Hemen dizimizin yeni bölümüne geçelim. Dizimizin yeni bölümünde Yaman ve Seher birlikte daha da çok zaman geçirmeye başlayacak. Düğün hazırlıklarına devam eden çiftimiz zamanla birbirlerine olan aşkları artacak. Hatta sevgililer günü de yaklaşıyor. Yaman da Seher'e sürpriz hediyeler alacak. Yaman'ın tam da Seher'in çok seveceği hediyeleri alacak. Çünkü Yaman Seher'in en güzel şeyleri hak ettiğini biliyor. Bu yüzden Yaman her defasında Seher'e aşkını itiraf etmenin yollarını arayacak. Tabii Seher de bu sürprizlerle çok mutlu olacak. Ama bu mutluluğu kıskanan İkbal ve Zuhal planlarını uygulamaya başlayacak. En son İkbal ses kaydını hazırlatmıştı. Tüm sahte kanıtlarını hazırlayan İkbal bir saniye bile geç kalmak istemeyecek ve hemen Yaman'a bu sahte ses kayıtlarını ve mektupları verecek. Yaman ilk başta tüm bunların ne olduğunu anlayamayacak ama sonradan Yaman şüphelenmeye başlayacak. Mektup ve ses kayıtlarını inceleyecek. Eğer Yaman bu sahte kanıtlara inanırsa büyük bir yanılgıya kapılacak. Çünkü gerçekler hiç de bu şekilde değildir. Ama İkbal'in yalanlarıyla bunlar gerçek gibi görünecek ve Yaman İkbal'in doğruyu söylediğini sanabilir. Seher ise sahte ses kaydını ve mektubu görünce onların gerçek olmadığını söyleyecek. Hatta kendisine iftira atıldığını da belirtecek. Seher de bu iftiralara dayanamayıp konağı terk edecek. Yani Seher'i zorlu günler bekliyor. Çünkü Yaman kendisine ihanet edildiğini düşünecek. Seher de Yusuf için tüm bu yaşananları unutmak isteyecek. Sonradan Yaman gerçekleri öğrenecek ve Yaman büyük bir hata yaptığının farkına varacak. Ama Seher'in Yaman'ı affetmesi hiç de kolay gibi gözükmüyor. Ayrıca yakında İkbal ve Zuhal de yaptıklarının cezasını çok ağır bir şekilde ödeyecekler. Çünkü onların gerçek yüzü ve kötülükleri ortaya çıkacak. Özellikle onların kötülüklerini Cenger ortaya çıkaracak. Bunun üzerine Yaman onların cezasını çok kötü bir şekilde verecek. İbrahim ve Kara yakında birbirlerine duygularını itiraf edecek. Çünkü İbrahim Kara'ya aşık oldu ve Kara da İbrahim'e bir şans verecek.
Ayrıca bir sürpriz daha yaşanacak. Ali ve Kiraz da sevgili olacak. Yani dizimizde yeni sürprizler bizleri bekliyor. Hatta yakında Ali ve Kiraz birlikteliklerini herkese itiraf edecek ve ani bir evlenme kararı alacaklar. Peki sizce İkbal'in gücü Seher ve Yaman'ı ayırmaya yetecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Diğer yandan Seher ve Yaman evlenecekleri için çok mutlu olacak. Ama onları bu yolda büyük bir tehlike bekliyor. Eğer onlar bu tehlikenin farkına varmazlar ise ilişkileri kısa sürede ne yazık ki sonlanabilir. Hatırlarsanız İkbal önceki bölümde yeni bir plan daha yapmıştı. Seher de evlilik sözleşmesinde yazılanları okumadan imzalamıştı. Eğer Yaman evlilik sözleşmesinin içeriğini okursa çok üzülebilir. Sonrasında da Seher'in kendisine böyle bir şey yapacağına inanmak istemeyecek. Çünkü evlilik sözleşmesinin içinde sözleşmenin altı ay geçerli olduğu yazıyordu. Seher'i artık büyük bir tehlike bekliyor. Seher, Zuhal ve İkbal'i affederek büyük bir hata yapmış oldu. Yaman sözleşmeden dolayı Seher ile evlenmek istemeyecek. Ama büyük ihtimal ile Yaman sözleşmeyi şu an fark etmeyecek. Sonrasında Yaman Seher ile evlenecek. Yaman Seher ile çok güzel günler geçirecek. Onların bu mutluluğu uzun süre boyunca devam etmeyecek. Yaman sözleşmedeki maddenin farkına varabilir. Sonrasında da Yaman Seher'i ne yazık ki konaktan kovabilir. Seher de İkbal ve Zuhal'e güvenmenin cezasını çok ağır bir şekilde bu şekilde ödeyecek. Yaman, Seher'in kendisinden gizli işler yapmasından şüphe duyacak. Ardından Zuhal'in planları da işin içine girince Yaman'ın şüphesi de katlanacak. Zaten sonradan İkbal'in sahte kanıtları Yaman'a göstermesiyle birlikte her şey değişecek. Çünkü Yaman bu sahte kanıtlara inanacak ve Seher'in bir para avcısı olduğunu sanacak. Bunun üzerine Yaman Seher'e sinirlenip ona hakaretler edecek. Seher de bu hakaretlerden sonra konaktan ayrılacak. Bundan sonra Seher asla Yaman'a güvenmeyecek. Çünkü Yaman'ın ona ettiği hakaretler onu oldukça üzdü. Bu yüzden Seher herkesten uzak bir hayata başlayacak. Tabii Yaman'ın pişman olduktan sonra Seher'i bulması çok zor olacak. Zuhal, Yaman ve Seher'in ayrılmasına çok mutlu olacak. Hatta Yaman ile evlenebileceğini düşünecek. Ama Yaman Seher'den sonra eski hayatına geri dönecek ve kimseyle artık konuşmak istemeyecek. Zuhal'in Yaman'ı elde etme planları da bu sayede başarısız olacak. Çünkü Yaman asla Zuhal'e bir şans vermeyecek. Zuhal de bunu gördükçe sinirden çılgına dönecek. Yani Zuhal'in tüm planları gerçekleşemeyecek.
Hatta yakında Zuhal ve İkbal'in yaptıkları planlar teker teker ortaya çıkıyor. Yaman ilk zamanlar onların hain olduğunu anlayamayacak ama sonradan Yaman araştırmalarına devam edecek ve Zuhal ve İkbal'in hain olduğunu öğrenecek. Hatta Yaman Seher'e güvenmediği için de çok pişman olacak. Çünkü Yaman artık tamamen Seher'in temiz kalbini fark edecek. Biraz geç de olsa Yaman asla Seher'i terk etmeyeceğine dair söz verecek. Seher yaşanan tüm bu olaylardan dolayı büyük bir üzüntü içine girecek. İlk zamanlar Yaman'la görüşmek istemeyecek. Fırat ve Ali de asla Seher'i Yaman ile görüştürmeyecek. Çünkü Seher'in tekrardan üzülmesini istemeyecekler. Ama Arif Baba Yaman ile Seher'in arasını düzeltmek isteyecek ve Yaman'ı affetmesi için Seher'i de ikna etmeye çalışacak. Seher de yaşanan her şeye rağmen Yaman'a bir şans daha verecek. Ayrıca yakında Yaman ve Seher kavuşacak. Bu güzel habere bir sürpriz daha ekleniyor ve bu evlilik gerçeğe dönüşecek. Yani çiftimizin mutlulukları kaldığı yerden devam edecek. Kiraz ve Ali bir süreliğine daha duygularını birbirlerinden gizleyecek ama sonradan ilk adımı Ali atacak ve Kiraz'a onu çok sevdiğini söyleyecek. Kiraz her ne kadar utansa da bu haberi duyduğuna çok sevinecek. Çünkü Kiraz da Ali'yi çok seviyor ve onsuz yapamayacağının da farkında. Ayrıca Begüm tüm kötülüklerine devam edecek. Çünkü Begüm Ali'yi takıntılı bir şekilde sevmektedir. Hatta bu yolda Kiraz'a da zarar vermek için elinden geleni yapacak. Ama Ali ve Kiraz'ın birbirlerine olan güçlü aşk bağı sayesinde Begüm'ün bu planları da başarısızlıkla sonuçlanacak. Bugünkü analiz videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana ve dizimize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.